Merhaba arkadaşlar. Tepki kanalına hoş geldiniz. Haftanın son karşılaşması milli takım arasına gidiyoruz. Uzun bir ara vereceğiz. on günlük bir ara. Ondan önce son reaksiyonumuzu veriyoruz. Fenerbahçe içeride oynuyor. Onlar da Avrupa'dan yorgun geldiler. Rangers deplasmanında eğlendiler. yüz yirmi dakika oynadılar. Fenerbahçe Samsun. Kritik bir karşılaşma. Samsun'un son dönemdeki formsuzluğunu göz önüne alıp bugün farklı kaybedeceğini, üç bir kaybedeceğini düşünüyorum. Yine beklentimiz var ufak ama bakalım neler olacak. Maç sonucu bir dedim. Alt üst tahminim üst. Karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart penaltı maçta olur mu? Olmaz diyelim. Çok gergin geçmez. Erken çözülür diye düşünüyorum. Fenerbahçe iç sahada iyi oynuyor zaten bu ara. Gol beklentim ise her iki takımdan da birer oyuncu yazacağım. Fenerbahçe'de Oğuz Aydın. Avrupa maçında oynamadı. Dinlendi. Bakalım bu maçta etkili olabilir. Samsunspor'da da Emre Kılınç eski Galatasaray'da oyuncu. Büyük maçlarda da genelde iyi oynuyor. Onun ismini aldım. Bir ara Samsun Kadıköy'den puan almıştı. Emre Kılınç'ın golü. Ha, geçen seneki maçta herhalde ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Belki yine gol atabilir. Fenerbahçe Samsunspor maç sonucu bir bir beklenti şey, üç birlik bir beklenti var. Fenerbahçe içeride kazanır dedim. Maç sonucu bir dedim. Alt üst tahminim, üst karşılıklı gol tahminim var. İki takımdan da gol bekliyorum. Kırmızı kart penaltı olmaz dedim. Gol beklediğim isimlerde Oğuz Aydın'la Emre Kılınç. Bakalım hangisi gol atabilecek. Özet süremiz çok kısa. Evet, bol gollü geçsin diye üç bir yazdık ama altı buçuk dakika özet. dört tane gol bu özete sığmayabilir. Bakalım. Kısa geçmiş biraz maç sanki. Özeti başlattım. Kadıköy'de ışıklandırma yine. Güzel bir ışıklandırma var. Samsun deplasman tribünü de dolu. Onların da Avrupa hedefi devam ediyor. Beşiktaş iki haftada çok kötü oynuyor. Samsun işi biraz rahatladı gibi. Avrupa'ya gitme söz konusu olduğunda hedefinde. Fenerbahçe çift forvet değil, bu sefer iki tane on numara ileride tek Dzeko ile oynuyor. En-Nesyri dinlendirilmiş. Muandil Maci, Holse, Schindler, Emre Kılınç. Samsunspor'un da iyi bir kadrosu var tabi. İyi de puanları var. Üçüncü sıradalar şu anda ligde. Çok zor bir deplasmanda olmasa. İç sahada olsaydı Samsun belki bir puan kaybı bekleyebilirdik ama Kadıköy'de puan alabilirler mi bilemiyorum. Evet. O zaman görüntüde Samsunspor'un teknik direktörü de görüntüdeydi. Reis. Evet. Oyun kuruyor Samsunspor. Uzun top oynandı. Muandil Mancı değil Schindler. Topu takip ediyor. Skriniar bir faul var orada. Yardımcı hakem de işaretini verdi. Sarı kart Schindler'e. Muandil Mancı'ymış bu arada. Bakalım.
Niye kart verdiler anlamadım. Dakika kaç? Topuna müdahale var. İstemsiz müdahale. Kartlık bir şey yokmuş. on sekizinci dakika. Oğuz Aydın sağ kanatta topu aldı. Oğuz Aydın sol ayağına vurdu. Uzaktan vurdu. Kaleci Okan Kocuk çok iyi çıkarttı. Zeki Yavru uzaklaştırıyor. Fenerbahçe'den tehlikeli atak Fenerbahçe'den geldi. Talisca. Uf, mükemmel bir çalım. Talisca'dan pasını verecek, offside bir pozisyon. Dzeko topu aldı. Okan Kocuk'un üzerine. Offside'di zaten. Okan Kocuk'un üzerine geldi. Dzeko'ya neden vurdun diyor. Yani araya girmese Talisca kendisi de devam edebilirmiş. Amrabat'tan seken top. Muhandil Macı topu aldı. Savunma arkasına bir pas. Holse kendisi gidiyor. Amrabat bozdu. Amrabat arkadan geldi, bozdu. İkili mücadele. Hakem devam ettirdi. Hafif itmeler çekmeler var. Devam ettirmesi doğru karar arkadaşlar. Yalnız faul olsa bariz gol şansından kırmızı çıkabilirmiş. Ama devam ettirmesi doğru karar. Oğuz Aydın sağ kanatta topu aldı. Bola birebir de yakaladı. Soluna çekti. Oğuz Aydın iyi oynuyor. Direğin dibinden dışarı. Drone geleni geçen top kale direğin dibinden dışarı çıktı. Amrabat ortasını açtı. Bir penaltı beklentisi. Dzeko yerde kaldı. Hakem devam ettiriyor. Zeki Yavru. Müdahalesi yok. Bir şey yok. Devam. Devam kararı doğru. Edin Dzeko kendisi bozuldu. VAR'ın girmeyeceği bir pozisyon. Evet, Oğuz Aydın sağ kanatta. İkinci yarı başladı. Dzeko'ya gelmiyordu top. Tadic orada hava topuna çıkacak. Savunmada yükselen top, bir penaltı beklentisi. Bu sefer bu sefer de kolu kapalı. Zeki Yavru. Evet, kapalı kola gelmiş arkadaşlar. Penaltı beklentisi ama penaltı verilmeyecektir. Evet, Amrabat. Oğuz Aydın pasını verdi. Tadic. Tadic kaldı. Soluna çekecektir. Çekti, soluna vurdu. Okan Kocuk aldı. elli dördüncü dakika. Maçta son anlara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Özet süresi çok kısa. Buralarda bir şey olduysa dönmesi çok zor. Fenerbahçe kontra atakta geliyor. yetmiş üçüncü dakika. Son ataklar artık. Oğuz Aydın sol kanattan geliyor. Bu son pozisyon çok geriden alındı. Bakacağız. Oğuz Aydın ortasını açtı. Arka direkte Szymański direğe çarpıp dışarı çıktı. Of, bu pozisyon gol olabilirdi arkadaşlar. Çok büyük beklentiye girmiştim. Gol olacak diye kendimi hazırlamıştım. Szymański'nin vuruşu direkten dışarı çıkıyor. Üf. Samsun puanı çalmaya çok yakın. yetmiş dördüncü dakika geldi artık. Szymański ortasını açtı. En-Nesyri altı pastan dışarı vurdu. Tribünlerde büyük bir uğultu. En-Nesyri çok geç girmiş oyuna. Ben daha yeni görüyorum özette. Biraz geç kalmış gibi. Okan Kocuk kaleden şişirdi. yetmiş beşinci dakika. Orada yerde kalan bir oyuncu var. Buandil Manco. Arkadaşlar burada bir müdahale var. İtiraz Cihan Aydın bekleyin dedi. Mourinho'nun da itirazı var.
Evet, burada bir dirsek var. Yani maçı durduruyorsun. Orada görmüşsün bir şekilde durduruyorsun. Orada bir itiraz var. Muhanil Mancı sarısı var. Ya arkadaşlar yok ya. Gerek yok ya. Yok ya. Ya adam suratını gösteriyor. Ne oldu Cihan Aydın? Ne oldu Cihan Aydın? Ne, onurum mu zedelendi? Ne oldu? Ya arkadaşlar gerek yok ya. Maçın başına göstermişlerdi zaten sarı kartı. Beklediğimiz bir şeydi o. elli iki ikinci sarı kart çıkacaktı orada. Burada bir penaltı beklentisi. Seken top. Szymański sağ ayağına vurdu. Üstten dışarı. Hamdi Mancı'nın yokluğunda doksanıncı dakika Mert Hakan artık son ataklar. Kafa vuruşu. Altı pasın az gerisinden Dzeko dışarı vurdu. Kadıköy'de Samsun direniyor. doksan artı ikinci dakika artık son ataklar. Bunları da Ozay da sağ ayak. Ortada İrfan Can çevirdi. Bir metreden kaçırdı Fenerbahçe. Uuu, titriyorum şu an. Dzeko bir metreden dışarı vurdu. Omzuyla vurmuş kendisi. Of, bitmiyor özet. doksan artı üç. İrfan Can Kahveci. Bitmiyor özet. Hadi. Mert Hakan orada tribünlerden bir uğultu. İrfan Can Kahveci yine ortada. Yine kafa üstten dışarı. En-Nesyri vurdu bu sefer. Hadi bit artık. doksan artı dört. Son ataklar yöne doksan dört. Bir dakika bir dakika ilerliyor olay. Rakip takım da tabii eksik. Bola. İrfan Can Kahveci geriye doğru çevirdi. Üstten dışarı. Fenerbahçe geliyor da yani on kişi rakibine. Doksan artı yedi yine geliyor Fenerbahçe. Bir kafa. Okan Kocuk çıkarttı bize. Okan Kocuk Galatasaray şampiyon mu yapıyor? Eski vefa borcunu mu ödüyor? Okan Kocuk, titriyorum şu an. Kadıköy'de yıkılmıyor Samsun. Yine kafa vuramamış. Yine omzuyla vurmuş. Okan Kocuk çıkarttı. doksan artı sekiz. Çok sevindik. Son atak bitiyor. Vurdu yine Okan. Okan Kocuk. Yine hakem maçı bitirdi. Cihan Aydın bitirdi. Samsun bizi şampiyonluğa götürüyor. Uf. Bu nasıl bir özetti? Allah'ım. Ya hiç sevinemedim. Her an gol olabilir. Tam sevincimi, coşkumu yaşayamadım ama maç düdük çaldıktan sonra Samsun Galatasaray'ı şampiyon mu yapıyor? Kadıköy'de aldı. Fenerbahçe yıllardır yaptığını yapıyor. İçeride bir Anadolu takımına şampiyonluğu verdirtiyor. Uf. Arkadaşlar çok iyi bir özetti ya. Allah'ım yarabbim, elim ayağım titriyor. Galatasaray'ın önü çok açıldı burada. Fenerbahçe önümüzdeki maçlarda çok puan kaybetmez diyorduk. Burada ben beklentim de yoktu. Samsun, başkanı Galatasaraylı olan Samsun puan alıyor. Galatasaray şampiyonluğa götürüyor. Maç sonucu bir demiştik, olmadı. Üç demiştik, olmadı. Maç sıfır sıfır bitti. Karşılıklı gol var demiştik, olmadı. Olmaz demiştik. O da gitti. Kırmızı kart oldu. Hiçbir tahmini bilemedik arkadaşlar. beşte sıfır yaptık. Bu sene belki ya ikinci ya üçüncü kez oldu bu. Çok nadir Hmm, denk geldiğiniz bir şey. Tahminlerimizde hiçbiri gelmedi. Davut mutsuz mutsuz sıfır tahmin yapmakla. Hiç mutsuz değilim. Gayet de mutluyum. Çok da güzel bir maçtı. Maç sıfır sıfır bitti. Heyecan sürekli yüksek. Arkadaşlar doksan artıda o dört beş tane pozisyonda var ya. Titriyorum burada, belli etmemeye çalışıyorum. Tepki puanını yüksek vereceğim. on üzerinden on veriyorum. Arkadaşlar maçta gol yok. Şey yok ama heyecanı, ya belki de şampiyonluğu belirleyen maç. O yüzden tepki puanı düşük veremeyeceğim. Her şey çok iyiydi. Evet. Maç sonucu üç bir bekliyorduk. sıfır sıfır bitti arkadaşlar. Maç sonucu bilemedik. Alt üst tahminimizde alt oldu, üst olmadı. Karşılıklı gol var demiştik. İki takım da gol atamadı. Kırmızı kart penaltı olmaz demiştik. Kırmızı kart vardı. Ve son olarak gol beklediğimiz iki oyuncu da gol atamadı. Zaten maçta gol yoktu. Arkadaşlar bu haftayı bu şekilde tamamlıyoruz. Hafta içi milli takım maçı var. Ona reaksiyon vermiyoruz biliyorsunuz. Önümüzdeki hafta artık on gün on beş günlük bir aramız var. O arada videolarımızı izlersiniz. Arkadaşlarınızı çağırmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.